Bir milyar dolar bugün nereden baksak bizim yetiştiricilik potansiyelimizin e, hemen hemen yarısı değil mi efendim?
Evet. Evet, maalesef böyle bir fırsatı senelerdir, yirmi beş otuz senedir Türkiye'de e, anlatmaya çalışıyorum. Maalesef, maalesef ve maalesef. Herkes, herkes diyor ki işte efendim yatırım, yatırımcı bul, parayı getir, ben vergimi alayım, ne olursa olsun ben başkasını anlamam. Bu zihniyetimizi değiştirmemiz gerekli.
Peki efendim, e, Artemia'nın önemini zannediyorum izleyicilerimiz de anladı. Sizin balıkçılıkla ilgili hikayenizin başlangıç noktasını öğrenebilir miyiz? Karadeniz'de olduğunuzu biliyorum ama her Karadeniz'de bir parça balıkçılık vardır ama sizdeki balıkçılık noktası, balıkçılık arzusu, balıkçılıkla ilgili e, ritüeller çok daha derinlere iniyor diye düşünüyorum. Bunun başlangıcını alabilir miyiz sizden efendim?
Ee, altı yedi yaşlarımızda biz, benim evimle e, denizin arası otuz beş kırk metre fazla değil. Biz deniz kenarına giderdik. Ee, kışın, yazın, her zaman denizden çıkan ne bulursa midyeydi, yengeçti vesaire bunları yiyerek besledik, büyüdük. E, denizden ne çıkarsa hani yerim misali, ben de denizden devamlı e, beslendim çocukluğumda. Hatta ve hatta deniz soğuğu olur Karadeniz'de, Sinop yöresinde. Deniz soğuğunda palamutu uzanıp almak için on defa içeri dışarı girip çıkıp bir tane palamut al- almak için çok uğraştığım zamanlar oldu. Deniz soğuğu olduğu zaman. Kendi e, tüfeğim vardı, dalgıçlık yaptım, e, balığı, balık vurdum. E, bir defa bizim evimizde en az e, her gün olmasa bile haftada iki gün, üç gün devamlı balık yenir. Biz balıkla büyüdük. Balık balığı biz yazın, kışın her zaman yeriz. Bulamadığımız zaman dalarız denize, tüfeğimizle yine vururuz. Ama denizin, balığın bir özelliği var. Balık doğru pişirirsen, doğru yöntemlerle pişirirsen, doğru balığı, taze balığı eğer alırsan, donmuş balıklardan daha çok taze balığı alırsan, doğru beslenmiş balığı, denizden besle, çıkmış balığı alırsan, inanın, inanın şöyle söyleyeyim, dünyanın en güzel yemeklerden bir tanesidir. Bu bir. İkincisi, e, bildiğim kadarıyla e, bir sürü ülkede, hani Çin'den tutun, Amerika'dan, Avrupa'dan, Asya'dan, aklınıza gelebileceğiniz Avustralya dahil yediğim balıkların en lezzetlisi, en lezzetlisi, altını çizerek söylüyorum, Karadeniz'in balığını hiçbir balık dünyada tutmaz. Bunu böyle bilin. Hatta ben şöyle söyleyeceğim, balıkçılarımız, balıkçılarımıza bir, bir, bir tavsiyem var.
Çok önemli bir şey.
Bizim üniversitelerimiz olsun, bilim adamlarımız olsun genelde Karadeniz çok pislendi. İşte efendim Tuna Nehri karışıyor, o karışıyor, bu karışıyor. Karadeniz öyle bir deniz ki e, e, ne kadar uğraşsalar e, e, gerekli bilgiye sahip değiller. Karadeniz'in Karadeniz'e giden tüm pislikler dışarı, deniz deryadır, pisliği dışarı atar. Pisliği dışarı atar. Denizimiz pırlanta gibidir. Bugün tanıştığım birisi, bugün tanıştığım birisi şunları söyledi. Karadeniz'in midyesi direkt olarak Amerika'da satılıyor. Sinop'ta daha dört beş sene daha uğraşacaklar. Midyeyi öğrenecekler nasıl yetiştirileceğini. Ondan sonra onu bir de satmaya çalışacaklar. Lütfen ve lütfen denizlerimizi başta kirletmeyin. Ama Karadeniz kesinlikle kirlenmez. Karadeniz'den ne çıkarsa hiç endişe etmeden yiyin. Ama bir tavsiyede bulunacağım. Marmara Denizi bakteri yüklü. Marmara Denizi'nden yediklerinizle lütfen dikkat edin. Ege Denizi çok daha temiz. Akdeniz çok daha temiz. Ama Marmara maalesef ve maalesef e, müsilaj sıkıntımız da e, bütün doğayı mahvettiğimizden dolayı doğanın bize vermiş olduğu cezadır. Müsilaj aslında yemyeşil, pırlanta gibi müsilaj balıkların korunduğu yuvadır. Yuvadır. Balıklar onların içerisinde, yavrular onların içerisinde yuvalanır. Ama lütfen, lütfen Marmara Denizimizin temizlenmesi için dip tarama mutlak surette yapılması lazım. Limanların, barınakların, marinaların dip temizliği yapılmadığı müddetçe müsilajdan Marmara kurtulamaz.
Peki e, fuarı nasıl buldunuz?
Fuar e, balık yok.
Beklentilerinizi karşıladı mı efendim?
Fuar e, çok zayıf. Ben bu fuarın uluslararası bir fuar olup dünyanın bir sürü ülkesinin burada olmasını beklerdim. Ama denizcilik, balıkçılığımızın yeterli derecede olmadığını, Karadeniz'de bir sürü balıkçı var. Hiçbirisi yok burada. Marmara'da var, Ege'de var, Akdeniz'de var. Nerede bu balıkçılar?
Neden yok peki sizce?
Ee, neden mi yok?
İyi anlatılmadı diye mi yoksa efendim?
Vallahi bir defa reklamını iyi yaptıklarını zannetmiyorum. Ee, ben kendilerine de söyledim. Bu e, fuarın uluslararası bir fuar fuara dönüşmesi için çok daha önceden çalışılması lazımdı. Ben e, uzun seneler yıl, e, Çin'de de çalıştım. Fuar olmadan, fuar hazırlan, fuara hazırlanmadan fuar hazırlığı çok önceden yapılır, e, delege gönderilir. Bunun altyapısı vardır. Bu altyapısını biz fuarcı olarak, Türkiye'deki fuarlar olarak maalesef yapamıyoruz. Özellikle, özellikle ve özellikle deniz, yani balıkçılık ve su ürünleri, yetiştiricilik konusundaki E, fuarlara hiç önem verilmiyor. Yani buraya balıkçılık, e, yani balıkçıların değil de devletin buna daha çok sahip çıkması lazım. Bir özel bir not, e, ister kesin ister kesmeyin, ben bunu da söyleyeceğim. Bir Balıkçılık Bakanlığı doğru insanları bünyesinde barıldı, barındırmayan Balıkçılık Bakanlığı kurulmadığı müddetçe balıkçılığımızın önüne geçilemez. Eğer Marmara Denizi'ndeki trafiği durdurup geçecek balıkların, yani üç kalmış üç beş tane palamutu da yok etmek için izin verilmesini şiddetle kınıyorum.